Casino kanalından yine bir YGG Yggdrasil oyunu ile daha merhaba arkadaşlar. Vikings Go Berzerk oyunundayız ve 3500 lira kasamız var. 40 liradan çeviriyoruz başlangıç olarak. Kazanç durumuna göre arttırıp azaltabiliriz. Çok keyifli olduğunu düşündüğüm bir oyun. Birçok özelliği var. Adından da anlaşılacağı üzere Viking temalı Berserk karakterlerinin olduğu bir oyun. Alt kısımda Berserk karakterlerine ait öfke depoları bulunuyor. Bu depolarda oldukça yeni free spin oyunları gibi yeni özellikler açılıyor. 5 makaralı 4 sıralı klasik bir oyun ve 25 çizgide kazanç veriyor. Bu oyunun en güzel özelliklerinden bir tanesi free spin modu. İnşallah sıkça yakalarız. Öyle olacağını umut ediyorum. Sandıklardan bir tane yakaladık. Bu sandıklardan rastgele para ödülleri çıkıyor. Free spin de var şu anda gördüğünüz gibi. Free spin de yakalayabiliriz. Ama bize 250 çıktı. Güzel başlangıç olarak güzel bir para. Free spin oyunlarından bahsediyordum. Bu oyuna başlamadan önce küçük bir bonus oyunu var. Az önce olduğu gibi. Bu arada güzel bir 5 lira yakaladık. 560 lira. Güzel bir kazanç yakaladık oradan. Oyunda çok güzel wild özellikleri var. Free spin özelliklerinden bahsediyordum. Burada bir artı bir free spin kazanabileceğimiz gibi tam makara wild sembolü, rastgele kalıcı bir wild sembolü veya Ragnarok adında bir özellikle free spin oyunu sırasında tüm gelen Berserk karakterlerini wild'e çeviren bir özellik gelebiliyor. Bunun yanında ekstra sandık özelliği var ki her geldiğinde mutlaka içerisinden güzel miktar para çıkıyor. Ayrıca free spin sembolünden 4 tane yakalarsak 14 free spin kazanıyoruz. 5 tane denk getirirsek de 21 free spin kazanma şansımız oluyor. Bu şekilde çok yüksek kazançlara çıkabiliriz. 211 liralık yine iyi bir kazanç. Yaklaşık 5 katı. Güzel wild sembolleri var ama sırası güzel olmadığı için güzel bir kazanç çıkmadı. Yine bir hazine sandığı yakaladık. Bu sefer altın olandan yakaladık. Burada çok daha yüksek miktarlar çıkabilir. En düşük miktar 250 idi. Bunu seçelim. Bu olsun. 350. Güzel. En düşüğün bir altı. 1.6 ile de çarpınca ne kadar yapacak? Bakalım. 560 lira. Güzel bir kazanç. Kasamız 4234 lira şu anda. Başlangıç kasasının bayağı üstündeyiz. Bayağı iyi. 40 tane daha spinimiz varmış. Bunu bir arttıralım biz. 64 lira yapalım. Bir de o şekilde deneyelim. Bir 50 tane de böyle ekleyelim.
Bir 35 kadar oynamıştık. Bakalım, beklentimi tam karşılamadı. Aslında güzel çarpanlar geliyor. En başından 64 lirayla başlamış olsaydık şu anda kasamız 5000 liranın üstüne çıkardı. 64 lirayla çevirdiğimizde jeton değeri 2.56, çok daha iyi kazançlar yakalayacağımızı düşünüyorum. Yani yakaladığımız her kazancın 2,5 katı olacak. Bu hazine sandıkları özellikleri de çok güzel. Ha, iki tane free spin sembolü geldi. Var mı bir tane daha? Çıkmadı. Bir iki daha geldi. Hadi bu sefer. Ha, hazine sandığı yakaladık. Güzel. Dördüncü sıradaki hazine sandığından yakaladık. Burada maksimum 500 de var. Bakalım, bunu seçelim. 100 çıktı. Tüh, 500'ü kaçırdık. Yine de buradan 256 lira kazanç elde edeceğiz. 2.56 ile çarpıyoruz. Hala kasamız 3800 lira civarında. Hala güzel. Yani bir 40'a yakın spin çevirdik. Hala başlangıç kasamızın civarındayız. Free spin oyununu arıyoruz. Ya da bol miktarda sandık bekliyoruz. En sağ 5. sıradaki çıkan sandık oyundaki en iyi özelliklerden bir tanesi. Bunların içinden rastgele ödüller çıkıyor. Bu 4. sırada gelen hazine sandığında çıkan ödüller arasında bahis miktarınızın 40 katına kadar para ödülü veya free spin oyunları yakalamak mümkün. 5. makarada gelen bu altın hazine sandığı çok daha değerli. Buradan minimum çıkan çarpan 10 katı. Minimum 10 katı kazanıyoruz. 400 katına kadar da ödül çıkabiliyor. Yani 64 liranın 400 katını biz bir kere de yakalarsak direkt tası tarağı toplayıp gideriz. Zaten tek bir kere bu ödülden yakalasak herhalde bizim için yeterli olur. 8 tane sembol var oyunda. En değerlisi kırmızı olan Berserk sembolü. Oyunun başlangıcında bu Berserk öfke depoları rastgele olarak bir tanesi yarı depo doldurulmuş olarak halde geliyor. Aha, 3 tane free spin yakaladık. Çok güzel. İlk free spin önümüze yakaladık. Ne geldi? Bir tane de free spin ekstradan verdi. Yani 8 free spinle oyuna başlıyoruz. Şimdi bu canavara dönüşen abla bizim ekranda gelen Berserk karakterleriyle dövüşecek. Hangisi kazanırsa, bizim Berserk karakterleri kazanırsa Wild sembolüne dönüşecek. İki tanesi kazandı. Çok güzel yerde. Yani her oyunda mutlaka kazanç alacağız demek. 115 lirayla başladık. İlk iki sırada Wild varsa 3. sırada ne gelirse gelsin mutlaka kazanç çıkacağı anlamına geldiği için. Aha, bir tane daha Wild geldi. Çok güzel. Her el mutlaka bir kazancımız olacak demek. Bu ilk sıralarda ne kadar değerli sembollerden yakalarsak o kadar kazancımız yüksek olur. Yeşil olan abilerin yeri güzel.
335 lira da buradan çıktı. Toplam kazancımız 529 lira oldu. Şu anda başlangıç kasamıza geri döndük. Yani sadece bu para sembollerinden bile 200 küsür lira para çıktı. Güzel, bir tane de burada olacak. Hadi şu en sondakiler de bir Wild'a dönse. Bir alttaki dönseydi 5 lira yakalamış olacaktık. Çok güzel olacaktı. Bu sefer bu şekilde 4 sıradan 243 lira yakaladık. Kazancımız 1041 lira. Hadi şu ikisi de dönse. Olmadı. 309 lira da buradan, güzel. 1350 lira. Hadi var mı yeni Wild? Çıkmadı ama 204 lira da buradan aldık. Son tur. Bu free spin oyunları içerisinde de bu arada hazine sandıkları gelebiliyor. Çok deli kazançlar çıkıyor free spin oyunları sırasında. 176 lira da buradan toplam 1733 lira kazanç elde etmiş olduk. O da bizi 4775 liraya attı. Bunu 80 liraya arttırıp bir 25 daha ekleyeceğim buna. Bu şekilde çok daha iyi kazanabileceğimizi düşünüyorum. Kasamız iyi durumda. Oyun iyi gidiyor. Fena gitmiyor. 67 lira. Beklentim bu değildi ama. Jeton değerimiz artık 3.2. Maviler çok güzel. 5 lira. Çok güzel. Çok güzel kazanç yakaladık. 960 lira tek spinde. Bir free spinde böyle bu şekilde yakalasak. Kasamız bu arada 5200 civarına çıkmış. Free spin sembolleri çifter çifter geçiyor gözümüz önünden. İyi gidiyor. Hala 5000 lira civarındayız. Şöyle bir 400 katı, 80 liranın 400 katı da kaç? 32.000 lira falan yapar. Böyle bir kazanç yakalasak zaten. Hadi be, 4 sıradan. Kaçana bak. 480 lira da buradan. Yani başlangıç kasamızın bayağı üstünde olduğu için açıkçası cömertçe oynayabiliyorum. Yani 80 liradan normalde ben pek çevirmem. Bu şekilde slot oynamam. Ama bu oyunun kazandırma potansiyeli çok yüksek. Ve şu anda kasamız çok iyi durumda. Buna bir 25 daha ekliyorum. Bir öncekiler bitmiş. Şuradan 112 lira çıktı.
Şöyle blok şeklinde bir kazanç yakaladığımız zaman zaten kasamızı direkt bizim 6-7 bin liraya atacak. Sandık yakaladık. Çok güzel. Ne var? Hadi 7 free spin, hadi bir yakalasak. Çok iyi olur. Birinciyi açayım. Hadi be. 100. Olsun, 320 lira da buradan çıktı. İkinciyi açsak 7 free spin vardı. Oradan kim bilir kaç para kazanırdık. Geliyor mu? Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Bak kaçtı, gene kaçtı. Sende var mı? Sende de yok. Beklentimi hala karşılamadı ama kasamız hala iyi durumda. İlk sıraya gelmedi bir tane gümüş. Bir tane gümüş sikke yakalasak. Güzel. Güzel abiler, güzel. 576 lira. 4.5'a attı bizi direkt. Sakallı dayıdan şimdi ne çıkar? 192 lira. 80 liradan çevirdiğimiz için verdiği kazançlar hakikaten çok iyi durumda. Hala başlangıç kasamızın 1000 lira kadar üstündeyiz. Yani hiçbir şekilde zararda değiliz. Bir tane daha sandık yakaladık. Free spin yok. En yüksek 200 var. Bakalım bu olsun. 150 olur. En yüksek miktarın bir altını yakaladık. Onu da 3.20 ile çarpınca 499 lira. Hala 4.5 kasamız var. Spinler bitti. Buna yine bir 25 daha ekleyeyim. 25-25. Video süresi de biraz uzuyor ama güzel güzel bir 5 lira yakaladık. Oradan 640 lira. Hop, kasa oldu 4800. Hadi ver şu free spin sembolünü. 80 liradan şahane olur. Hadi. Yine beklentimizi karşılamadı. Ama hala kasamız 4.5 civarında. O yüzden 80 liradan devam edeceğim. Bakalım buradan 15 tane kaldı. 2 tane oldu. Var mı bir tane daha? Çok güzel. Çok güzel. 80 liradan free spin yakaladık. Bakalım oyun öncesine verecek. Artı 1. 8 free spin olur. Bana uyar. Bakalım 80 liradan. Az önce 40 liradan 1600 liraya falan yakalamıştık. Şimdi bakalım ne olacak. Şimdi bize bol bol wild sembolü lazım.
İkisi birden çok güzel. Ama tabii kesinlikle daha fazlası lazım. 96 lira bu şekilde bizi kurtarmaz. Hadi çok sembol var. Hadi en az iki tanesi. Hiçbiri de dönmedi. <laughs> 144 lira da buradan çıktı. Hadi şu, sandık yakaladık. Ne var? 250 var. Ortadakini açayım. 150. Gene en büyüğün bir düşüğünü yakaladık. 150 buraya eklenecek. Şimdi buradan da Wild'e dönen bir tane var. Güzel. Güzel yerde 5 free spin daha var. O da 2 ile 3'te olduğu için herhalde mutlaka bir kazanç, kesin kazanç elde edeceğiz demek. Şu anda toplam kazancımız 850 lira oldu. Şöyle bir 3-4 bin lira çıksa. Hadi siz de dönün Wild'a. Dönmedi ama gene de en azından değerli sembollerdendir. 336 lira kazanç yakaladık. Olmadı. Yani 179 lira olmadı. Şu amca en başta gelmiş olsaydı güzel bir kazanç alırdık ama yine 80 lirayla talim. Yine 1500 lira civarındayız. Bir tane free spin'imiz kaldı. Yani hiç beklediğim gibi gitmiyor şu anda. Beklediğim kazançları alamıyorum yani. 153 lira da buradan ne oldu? 1600. Tam 1600. Son tur. Hadi bari bir tane de buradan wild çıktı. Şu en baştaki bu elden gene biraz daha iyi çıkar diğerlerine göre. Ne oldu? 750 lira da buradan toplam kazancımız 2352 lira. O da şimdi ana kasaya eklendiği zaman 6465 lira. Güzel, artık daha buna bir 25 daha eklemeye gerek yok. Yaklaşık başlangıç kasamızın iki katına çıktık. Güzel, 6400, yaklaşık 6500 lira. Güzel oyun, keyifli oyun. Yani daha devam etsem devam ederim aslında. Edilir yani. Hatta böyle bahis arttırıp bile devam edilir bu oyuna. Çünkü çok güzel gidiyor ve artıdayız. Çok güzel bir artıdayız. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.